Evet sevgili arkadaşlar, koligatif özellikler konusunda dikkat edeceğimiz şeyler neler? Bunlardan bahsedeceğim şimdi size. Verilen çözelti derişimlerinde donma noktalarını bir molariteye göre değerlendirdiğim zaman Y çözeltisinin eksi A'da, X çözeltisinin eksi 2A'da ve alüminyum nitrat çözeltisinin eksi 4A'da donmaya başladığını gözlemliyoruz. Bize diyor ki bu duruma göre X ve Y hangisi olabilir? Alüminyum nitrat çözeltisinin iyonlarını oluşturduğumuzda 4 tanecik içerdiğini görmekteyiz. 4 tanecik içeren eksi 4A'da donmaya başlamışsa eksi 2A'da donmaya başlayan 2 tanecikli olmalı. Eksi A'da donmaya başlayan ise 1 tanecik içeren madde olmalıdır. Seçeneklere bakıyoruz. X'te 2, Y'de 3. X'te 3, Y'de 2. X'te 2, Y'de 1 tanecik olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olarak işaretliyoruz.